Evet arkadaşlar, merhabalar, selamlar, saygılar. Bugün sizler için çok güzel bir elmalı revani yaptım. Onun için mutlaka videoları baştan sonuna kadar izleyin ki anlayasınız. Çok güzel olmuş. Gerçekten muazzam bir şey. Elmalı böyle. Lütfen hemen başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, merhabalar, selamlar, saygılar. Ben şimdi bugün sizin için revani yapacağım. Şeker koydum. 5 bardak şeker koydum. 5 bardak da sıcak su koyuyorum böyle. Çabuk kaynasın diye. 5 bardak koyuyorum efendim. Şöyle yarım çeyrek limon atıyorum. Karıştırıyorum. Şerbetim kaynasın. Şerbetin önce kaynaması gerekiyor. Daha sonra soğutmam gerekiyor. İlk önce şerbetim kaynasın. Ben şimdi tepsiyi hazırlıyorum. Tepsinin altına tereyağı süreceğim. Tereyağı, margarin yağı, ne yağı varsa bu şekilde hafif böyle erimiş olmasın. Erimiş olsa bile böyle dondurmanız gerekiyor ki hamuru döktüğümüz zaman bir yere toplanmasın yağ, onun için. Bugün de Ramazan ilk günü, size herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah bütün insanlara hayır getirir inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese inşallah. Hayırlı Ramazanlar, güzel bir revani yapacağım. Biliyorsun Ramazan'da tatlı olmazsa olmaz şu bu. Biz sürekli bir şey yemediğimiz için vücut şeker kaybediyor. Ne oluyor? Efendim, vücudumuz şeker istiyor. Onun için şu anda bu tepsim hazır olduğu için dolaba koyuyorum. Böyle malzemeye başlıyorum. O arada da şerbetim kaynıyor. Ben ilk önce şurada 5 tane, 6 tane yumurta kıracağım. Yumurtalar küçük. 6 tane yumurta kıracağım. Benim tepsi 36 santim. Ben yumurta işimi çok güzel bir şekilde çırpıyorum. Şöyle kek gibi şekeri 3 kere de döküyorum biraz böyle. Hem kabarsın diye. Yumurta ne kadar çok güzel çarpılırsa bütün kekiniz, tatlınız güzel olur. Hadi kalsın.
Evet, ben 1,5 bardak irmik koyuyorum. 1,5 bardak irmik koyuyorum. Evet, bu arada benim şerbetim oldu. Şerbetin olup olmadığını nerede bileceksiniz? Bu arada bilmiyorsunuz ama son damlası süzülüyor, çekiyorsa son damlasını şerbetimiz olmuş demektir. Şu anda şerbetim oldu. Şerbeti kapatıyorum altını. Ve bunu kenara çekiyorum. Ve bir malzeme başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz dilerseniz siz çiçek yağı kullanın. Çiçek yağı kullanabilirsiniz, kullanın zaten. Zaten çiçek yağı kullanacaksınız. Ama ben kendim yiyeceğim için ben genelde zeytinyağı tercih ediyorum. Ben şimdi bir bardak da zeytinyağı koydum böyle. Şöyle bir bardak yoğurt. Yoğurdum da çok koyu maşallah. Bir yoğurt yapmışım. Süzme yoğurt gibi maşallah. Efendime söyleyeyim. Şimdi burada 1,5 bardak un var. 1,5 bardak un var. Şöyle unun üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Şöyle şöyle buraya ellemek lazım, yoksa içinde pelte pelte olur. Sonra içinde kuru kuru un. Tamamdır efendim bu da. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum ben. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde çırptım. Ondan sonra böyle şimdi tencereden yağladığım tepsiyi hazırladım. Evet, önceki tepsiyi hazırlamıştım dedim size. Ben şimdi kıvamı görüyorsunuz. Belki kıvamı şöyle göstereyim. Kıvamı gösteriyorum. Ben biraz biraz hepsini yazacağım açıklamasına. Tartacağım dahi, tartıyı dahi yazacağım. Arkadaşlar bitmedi. Bugün ben bunu elmalı yapacağım. Böyle elmalı yapacağım. Bunu elma koyacağım. Değişik bir şey olacak. Çok güzel bir şey yapacağım bugün. Bu özellikle çok güzel yapacağım. Şöyle bir Evet. Ben şimdi elmaları böyle bu şekilde diziyorum. Böyle.
Evet, şu anda ben böyle dizdim. Çok güzel, muazzam bir şey oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. İlk kere değişik bir şey, elmalı revani yapıyorum ilk kere. Muazzam bir şey olacak. Şimdi ben fırına gönderiyorum. Evet, şu anda fırına atıyorum. 180 derece fırında pişiriyorum. Evet arkadaşlar, hemen kontrol etmek istiyorum. Çok güzel kızarmış. Gördüğünüz gibi mükemmel, muazzam bir şekilde kızarmış. Ama ben biraz daha kızarmasını istiyorum. Biraz daha kızarması gerekiyor. Çünkü o şerbet vereceğim, güzel kıtır kıtır olsun böyle. Evet arkadaşlar, şu anda tatlım oldu. İstediğim kıvamda kızardı. Çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna şerbetini dökeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda tatlım gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış böyle. Biri sıcak, şerbet soğuk. Ondan sonra kek sıcak. Unutma, bu elmalar da çok güzel kızarmış. Nasıl kızarmış gördün mü? Armut gibi, şey, kayısı gibi ya. Bu hurma gibi olmuş, hurma gibi. Vallahi hurma gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi vallahi şahane olmuş. Şekeri istediğiniz şekilde kıvamda koyarsınız siz nasıl isterseniz. Evet efendim, şu anda tam istediğim şekilde. Şimdi de sizlere sıcak sıcak afiyet olsun. Elmalı çok güzel oldu vallahi. Evet arkadaşlar, merhabalar, selamlar, saygılar. Bugün sizler için çok güzel bir revani yaptım. Böyle şöyle elmalı. Çok güzel olmuş aynı zamanda şu anda gördüğünüz gibi. Lütfen videoları beğenmeyi ve paylaşmayı ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi size çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, kendinize iyi bakın.